Merhaba arkadaşlar, Red Bull'un oyunun dengesini değiştiren finaline hoş geldiniz. Bugün yanımızda Solkay var. Kardeşim nasılsın?
İyiyim kardeşiniz.
İyiyim, teşekkür ederim. altı tane finalistimiz var. Hep beraber klipleri izleyip e, birinci belirleyeceğiz. Bugün kazanan da arkadaki bu güzelliği alacak.
Bu yarışmamız hala devam ediyor. Siz de yarışmaya katılmak istiyorsanız Futbolistco ve Red Bull T R'yi etiketleyerek Twitter'dan videolarınızı, kliplerinizi gönderebilirsiniz.
İlk klibimiz Ceritli Eyüp Han'dan P U B G Mobile klibi. Hemen bakalım. Nasıl bu?
Kanka güzel. Scope açsa daha güzel olurdu. Ama yani
Adam skopsuz bence imkansız başarmış gibi geldi bana.
Scope'suz eğilip güzel sıkmış ama evet.
Bana da güzel gibi geldi.
En azından takım arkadaşlarından daha iyi tepki vermiş.
<laughs> İkinci klibe geçelim. İkinci klip Free at Space'ten Valorant klibi. Bakalım hemen.
Hiç de beceremiyorum Jet oyunu. Peki. Neyse ya, hadi lan.
Oo, bayağı güzel oynamış bu arada ha.
Hadi lan. Senin var mı böyle move'un?
<laughs> Bayağı güzel oynamış bu arada, haberin olsun.
Çok güzel oynamış.
Adamlar da önüne gelmiş diyeceğim şimdi, ayıp olacak.
Ben şu Jet'i bir beceremiyorum. Adam bak.
Footy on Fire FIFA klibi. Bakalım. Şu an anlıyor musun kanka?
Kanka FIFA'dan en ufak anlamıyorum. <laughs> FIFA e, yorumları için normalde Ege ve İso gelecekti arkadaşlar.
Üf.
Ama onların şu an turnuvaları olduğu için gelemiyorlar. Haberiniz olsun, bu bilgiyi de verelim.
Oğlum ne yaptı bu? <laughs>
Ben izleyemedim. Daha çok senin yorumunu merak ediyorum. Ekstra bir daha izlemek istiyorum ben.
Kanka bildiğin Ankara Messi var ya, onu yaptı adam.
Şey, şu bir tane spiker Messi'yi överken orada.
Aynen.
Ankara Messi, Ankara Messi.
Aynen o. Diğer klibe geçelim. İsim bulunmuyor. <laughs> Valorant klibi bu da.
Çok güzel isim.
Harbi mi?
Niki mi o?
Hmm. İsim bulunmuyor'un klibi.
Çok güzel isim var arada.
Ultisi açık. dört üç çözünürlükte oynuyor kardeşim. Üf. iki bıçak iki tek. Tek başına kaldı. bir vs dört clutch.
Ay.
dört. Aa! Oğlum çok iyi oynadı ha.
Temiz oyun. Kanka şu Jet'i hiçbir şekilde bak Valorant'ta ben beceremiyorum. Sen M M'de falan kendi main'in mi oynuyor yoksa Jet falan mı oluyor?
Ben az çok beceriyorum. Kendi main'im oynamıyorum. Ben artık kendi main'im oynamaktan sıkıldım kanka çünkü.
<laughs> Hiçbir şekilde beceremedim ya.
Oo.
Jet'in bıçakları falan hiç.
C S klibi var. Bartu Yiğit'ten gelmiş. Bakalım, merak ettim. Oha. <laughs> Kanka adam kukli yaptı.
Nereye sıktı lan?
Burada bir tane plant atıyordu birisi. Bir daha açalım.
Kanka ilk adam gözükmüyor. Yani çok az gözüküyor. Adamın ilkini denerken ikinciyi de vuruyor.
Kardeşim bu iş şans işte. Arada bir şans ihtiyaç yani. Evet, diğer klibimiz Not Glove Valorant klibi. Skin'i nasıl? Üf.
Skin çok güzel ya. Bunun...
Oğlum ne güzel vuruyor oğlum bunlar.
Oğlum ben neyim lan?
<laughs> Sen neymişsin be?
Harbi kardeşim sen nesin kardeşim sen? E, terapi gibi şöyle tek atan videolar ya.
Evet evet.
Çok rahatlatıyor. Hele o son adam vuramama stresi aşırı gerginlik yaratıyor.
Çok iyi vurmuş bu arada. Başka klip yok.
Evet. Çok beğendim.
Hangisini seçerdin sana göre?
Kanka FIFA'daki adam da çok güzel. Belli çok zor yapılıyor.
Evet.
Ama Valorant'ta bilmiyorum.
Bana Valorant kısmındakiler daha çekici geldi.
Aynen bana da ya şimdi daha çok bizim hani Türklerin böyle F- F P S oyunları falan sevgisi daha fazla ya.
Ben bir tane var kafamda. Evet.
Bana ben F P S'çiyim, o yüzden böyle daha çok F P S'e kayıyorum. O vuruşlar falan yani çok rahatlatıyor. Hele ki o jet vardı ya bir tane en son re- refleksle havadan gelen bir tane adam falan vuruyor. Baya güzeldi o.
Evet.
Çok hoşuma gitti.
Ben bu klibi seçiyorum.
Aynı klip seçiyoruz yüksek ihtimal. Aynen. Ben de bu- ben de bundan bahsediyorum.
Free at Space. Jet'le Ascent dağ tarafında. Oynatalım bir daha izleyelim hatta. Önce güzel bir no scope atıyor. Dark quick scope.
Şu vuruş mesela çok güzel. Headshot değil ama gene de ona dönmesi bile çok güzel yani.
<laughs> Bence on numara yapmış.
Evet. Ya o bıçak kullanan arkadaş bayağı güzel oynamış ama işte bence daha çok hoş.
Bence bu daha çok ekstra gerektiren bir hareket olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu ay oyunun dengesini değiştiren isim Free at Space oldu ve bu güzelliğin sahibi oldu. Kendisini tebrik ederiz.
İkinci ayın finallerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.